Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu paylaşımımda Instagram'dan bir arkadaş bu örneğin detaylarının e, bende olup olmadığını sordu. Bende olmadığını söyledim ve onun üzerine bu videoyu faydalanması için çekmeye karar verdim. Ee, ben e, bu örneği çekerken e, akrilik ip kullandım. İpin üzerinde dört veya beş numaralı şişle örün yazıyor. Ben genelde bu kalınlıktaki ipleri üç yetmiş beş milim şişle örüyorum. Siz örerken e, elinizin sıklığına, e, gevşekliğine göre e, şişi ve ipi ayarlamanızı tavsiye ederim. Bunun için bir küçük e, başlarsınız ipi denemek için, oradan fikriniz olur. Arkadaşlar bu örnek e, iki, iki düz iki ters lastik şeklinde ilerlemekte. E, ve ben sekiz sırada bir bağladım. Bağlamalı lastik deniliyor bu örneğe. Şimdi bunun detaylarını beraber çalışalım. Arkadaşlar çalışmaya başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar örnek çalışmasını ben bu örgünün üzerine devam edeceğim, daha anlaşılır olsun diye. Ee, örgümüz iki ters iki düzden oluşmakta. Ben yirmi altı ilmek hazırladım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı ilmek ve e, bağlamamız iki, dört, altı ilmek şeklinde oluyor. E, şimdi burası örneğimizin birinci sırası. Ben iki kere bağlamamı yaptım anlaşılır olsun diye. Şimdi arkadaşlar e, kenar ilmeğimi kenar ilmeğimi örmeden aldım ve ip benden tarafta ters olarak örüyorum. İpi arkaya atıyorum, düz olarak örüyorum. iki düz, ip benden tarafta, iki ters, iki düz, iki ters. Bu şekilde örgüme devam ediyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Arka sıraya dönüyorum. Arka sırada da hiçbir işlem yapmıyorum. Yine ipimi arkaya atıyorum. Düzümü düz, ipimi kendimden tarafa alıyorum. Tersi ters örüyorum. Yine aynı şekilde hiçbir işlem yapmadan iki ters iki düz şeklinde örüyorum.
Sıra başına geldim. Tekrar ön yüze döndüm. Üçüncü sırasındayım. Tekrar şimdi yine tersi ters, düzü düz örüyorum. Üçüncü sırası bitti. Dördüncü sırasına döndüm. Aynı şekilde devam ediyorum.
En son ilmeğimi ördüm. Şimdi bağlama sırasındayım. sekizinci sıradayım. İlk ilmeğimi ördüm. Şimdi arkadaşlar bu bir buradakini bağlıyoruz, bir buradakini bağlıyoruz. Aksi yöndekini bağlayıp bir kare oluşmasını, böyle bir baklava dilimi gibi baklava dilimi oluşmasını sağlıyoruz. Şimdi buradan bağlamamızı yapacağız. Onun için şuradan örmeden iki ilmeğimi ördüm. iki, dört, altı ilmekten buradan bir ilmek çıkarıyorum. Buraya takıyorum ve ikisini bir ilk ilmeğim düz olduğu için düz olarak örüyorum. Ve ikinci ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar tersimi ters ilmek örüyorum. iki düz, iki ters devam ediyorum. Bu şekilde ilk bağlamamı yaptım. Ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın tekrar zaten kendini belli ediyor. Şuradan altı ilmekten iki, dört, altı ilmekten bir ilmek aradan çıkardım, buraya taktım. İkisini bir, ilk ilmeğim düz olduğu için düz olarak örüp devam ediyorum. Yine iki ters, iki düz olarak örüyoruz. Tekrar ters ilmeklerimi ördüm. Son kez bir ilmek daha. Son kez bir örnek çalışması daha yapalım. Tekrar yine aynı şekilde altı ilmekten düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters örerek sekiz sırada bir bağlamamı yaptım. Siz bunu dediğim gibi isterseniz altı sırada yapabilirsiniz. Daha uzun tavsiye etmem ama altı sırada da yapabilirsiniz. Tekrar arka yüzden ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum.
Ve örnek anlatımını bu şekilde bitirmiş oldum arkadaşlar. Tekrar e, aynı şekilde e, çaprazlama yaparak, yani gelecek sırada sekiz sıra sonra da şuradaki altı ilmeği bağlayarak şu iki şuradan itibaren e, bu şekilde örgümüz kendini tekrarlayarak devam ediyor. Bu örneği e, berelerde, boyun atkısında e, veya kendi başına e, yelek örgülerinin lastiğinde, kazak örgülerinin lastiğinde birebir lastik olarak da uygulayabilirsiniz. Üzerine başka bir çalışma da yapabilirsiniz. Umarım anlaşılır bir anlatım olmuştur. Ören arkadaşlara kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.